Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalıma videoma
Hepiniz.
Hepiniz
hoş geldiniz. Bugün ne çekiyoruz arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Elif'e en iyi kombin yapan kazanır.
Elifciğim, sana hediyeler mi alacağız? Ha?
gülüyor.
Şimdi anlatıyorum. Elif'e en iyi kombin yapacaksınız. Para sınırı yok. Bir mağazaya gideceğiz. Herkese iki buçuk dakika vereceğim.
O.
A- ama ürün kıyafet ve bandana. Ya bandaj.
Yani şöyle kıyafet.
Ha, kıyafet, bandaj. Ayakkabı falan yok.
Arkadaşlar ben kendi zevkime güveniyorum.
Sonra eve geleceğiz. Ben onları puanlayacağım. Ve birinciye de Elif için beş bin T L vereceğim.
Ne? Aa Elif. Ama tabii ki annen kazanacak kızım.
Ben kızıma da orada bir oyuncak alacağım.
Kombin en güzel kombin.
Sürpriz ama.
on bin, on bin kombin demişim.
Oh my god.
Kombini en güzel yapan ben olacağım.
O zaman gidelim mi?
Yok abi ya.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Evet, geldik şimdi. Şimdi herkesin iki buçuk dakikası var.
Vallahi.
Tamam.
Limit yok. Sadece alınacak parçaları söyleyeyim. Oyuncak falan yok. Bir kıyafet.
Bir bandaj.
Takım da olabilir, alt üst ayrı da olabilir. Bir tane de kafasına böyle bandaj.
Şey yapabilir miyiz peki?
Ben başlamak istiyorum.
Çorap falan da alabiliriz.
Hayır.
Hayır, çorap yok.
Kendi paramızdan hediye alabilir miyiz?
Hayır, hediye mediye yok. Şu an video çekiyorum ben şu an.
Hayır, çorap olmaz mı kombinde, olur.
Hayır bak, kombin bu.
İlk kim başlıyor?
Ben kendim başlamak istiyorum.
Kim başlamak istiyor?
Ben.
Gönüllü.
Tamam, Salim başlıyor.
Ben ama
Tut.
Tut. Başlat.
İlk bandaja gidiyoruz arkadaşlar.
İki buçuk dakikam var, yürü.
Gelin. Gelin.
Ama kıyafete uyduracaksın ya, renk, rengini kıyafete uydurmayacağım mı?
Aa doğru lan, kıyafete göre yapacağım. Limit yok değil mi?
Bir tane de çorap alma hakkınız var.
Tamam.
Evet, çorap.
Hadi.
Buradakiler beş yüz lira.
bir dakika geçti.
Ben daha büyük bir şey istiyorum.
Bir dakika geçti.
Ne yapıyorsun? İlerletiyor mu? Nasıl geçti bir dakika?
Sen yürü ya, bakma ona ya. Evet, burada kıyafetler var.
Buradan alacağım arkadaşlar.
Ben şunu çok beğendim.
Bak şu çok hoşuma gitti. Ama bu sadece mont mu bu?
Ya Elif, Elif'in öyle çok var, alma öyle.
Ha, güzel bir takım.
Şimdi Meral şunu alırsa.
O zaman sen de onu al kızım hadi.
Bunu mu?
Ben yarışmada değilim.
Bak bu renkler şeyi ya.
Çok güzel rengi ya. Deli misin sen?
Renkleri ben beğenmedim.
Tam kız rengi.
Hmm, ne kız rengi bu?
Tamam, onu alan benden iyi puan alırdı, neyse.
Ha öyle bir şey yok harbi baba.
Hayır, öyle bir şey yok.
Tamam.
Evet oğlum söyleme.
Benim şu çok hoşuma gitti. Baba buna nasıl kötü diyorsun?
Tamam bırak yani.
Meral aldığına bak Meral.
Anne buna kötü diyor.
Baba sen böyle dersen ama çocuk yapamaz
Ya.
Annen bile beğenmiyor.
ki.
Hadi dakika bitiyor.
Aa. Aa.
Karışmıyorum, hadi ne alıyorsanız alın.
Sen hiçbir şey söyleme, tamam mı sen?
Baba bir şey de.
Tamam hadi karışmıyorum.
Kaç dakikam kaldı onu söyle.
Söyle.
Bir dakika yirmi saniyen kaldı.
Anne bakma numaradan orada.
Meral gel buraya, bakmak yok.
Al sarı.
Hadi.
Aa dur, ben seçici bir insanım.
Daha bandaj alacağım bak, dakikam bitecek.
Tam kaç dakikam var?
Son bir dakikan kaldı.
Bir buçuk dakika gitti.
Bir dakikan.
Dakika.
Tam sayın siz.
Kaldı.
Geriden.
Tam bir buçuk dakikan kaldı.
Bu mu o mu? Mor mu o mu? Bence bu rengi güzel. Kaç aylık Elif?
Altı dokuz.
Altı dokuz.
Bu ne?
Tam onları ayarlarsın.
Dokuz. Tamam bandana. Tamam ben bunu aldım
Hadi yürü.
Çorap.
arkadaşlar. Çorap.
Çoraplar şurada, geçerken al.
Çorap da mı?
Çorap önünde, nereye gidiyorsun?
Baba nerede?
Aha ya.
Ne?
Tamam hadi.
Koşun.
Koş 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 koş. Gel Kuzey, dakikası biterse elleyemez. Koş koş koş.
yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi.
Ha.
Ay çok güzel.
Geç kaldım oradan ya.
sekiz.
Tamam, bu mu senin kombin?
Tek renk kombin yaptım öyle.
Tamam, bırak şimdi kasaya.
Tamam.
Tam iki dakika yirmi altı.
Bunların şeyini ayarlarız.
Sıra Kuzey'de.
Ben de.
altı dokuza bak.
Onları en son ayarlarız.
Ver dakikayı tut.
Veriyorum.
Başlattım.
Başla da Kuzey.
Gidin.
İki buçuk dakikası var.
Sakin oluyoruz ilk önce.
Arkadaşlar bence var ya süper bir kombin yaptım. Tek renk. Renk de tam Elif'in rengi.
Çok zevksizsiniz siz.
Bence de.
Orada diyordun ya çok güzel çok güzel diye.
Bu bir taktik.
Berbat kıyafetler aldı.
Baba senin o seçtiğin harbi berbat.
Benimki çok güzeldi.
Hayır beğendiğin harbi berbat.
Tamam, ben arkadaşlara göstereceğim şimdi. Arkadaşlar benim seç
Arkadaşlar yorumlara yazın benimki mi?
Bilirsiniz.
benim seçtiğim şuydu.
Olsun. Ben hiç beğenmedim rengini falan.
Tamam, yorumlara yazın. Benim seçtiğim şu takımdı arkadaşlar.
Direkt bu taraftayız.
Hayır baba o ne?
Tamam, yorumlarda.
Aynısına bakıyor.
Aynısını niye alıyorsun? Aynısı.
Aynısını alıyor.
Farklı al bence.
Bu bir gözümün önünde dursun.
Hadi bakalım.
Tüm seçenekleri gözümüzün önüne koyacağız.
Aynı şeyi alıyor ya. Bu ne?
Ya ne kadar zevksizsiniz siz ya.
Şunu getirsene anne be. Elif.
Şunun altı olsun.
Elif bunlar sana ne zevksiz şeyler alıyor ya.
Aa, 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 aa.
Tamam, alabilirsin, güzel.
Değil mi?
Bedene bak.
Güzel gibi.
Bir bakalım hızlıca.
Bir dakikası gitti, bir buçuk dakikası kaldı.
on iki on sekiz diyor.
İnşallah bedeni yoktur.
dokuz on iki.
Tamam.
Bir şey diyeceğim, ben aldım şimdi.
dokuz, dokuz, altı dokuz.
dokuz on iki olur mu?
dokuz on iki olur bence.
Bakayım.
dokuz on iki bu.
Olur.
Olur olur.
Olur olur.
Net olur.
Ben şimdi aldım, bedeni yoksa ne yapacağım ben?
Hadi şimdi bandajda sıra.
Bir dakikası kaldı.
Gelin çorap çorap.
Çorap da alacağım.
Ben orada.
Bak burada da çoraplar var.
Ben orada çok vakit kaybettim ya.
Ama var ya bunun da içi çok sade ya.
Güzel güzel.
Güzel değil mi? Şimdi şöyle pembe ve mor.
Kuzey önünde ya çoraplar.
Ha bakalım. Şu çorapları beğendim.
Tamam hadi.
Şunlar çok güzel gider.
Tamam hadi kasaya yürü.
Gel gel baba bandaj.
Son kırk kırk saniye.
Kaç saniyesi kaldı?
otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz. Aynısını alamazsın ben sen. Ne?
Bakayım.
Ne? Bu mu?
Koy kasaya.
Şey müthiş olacak benim kombinim ya.
Sıra Meral'de.
Elif çantanı topluyorum ha.
Başlat. Çekil.
Başlattım.
Çekil bakalım neler olacak.
Oğlum sabahtan beri baktı zaten. Cunk diye bu. Bir zahmet de bulsun.
Yani.
Ya anne.
Bu kaç? Bir, üç ay. Bunun on iki var mı acaba bir şey?
Hayır kimseye soramazsın, kendin bakacaksın.
Pardon bir şey söyleyeyim.
Sorabilir, niye sorması?
Bunun e,
Bu ne ya?
Ha, tek kalmış.
Oh Allah aşkına.
<laughs> Şimdi o kafandaydı ama başka yoktu kafanda.
Yo var.
Neymiş?
Dur bir. Nerede? Heh.
Anne. O ne? Bu elbise sadece.
Sana ne?
İki tane kalmış ondan. İnşallah yoktur.
Altına kilotlu çorap.
Ne bedeni?
İnşallah yoktur.
on iki on sekiz.
Aha şu son.
üç altı ay.
üç altı.
<laughs>
Olamaz.
Arkadaşlar bir dakikası gitti daha.
Meral patladın valla.
Kilotlu çorap veren alacak. Süre mire yok, veremeyiz süre.
üç altı.
Hı.
Meral yaktın kendini.
Tamam bekle. Anne o ne? Renk ne o?
dokuz on iki. Ya bir karışma.
Renge bak.
Kaç dakikası kaldı?
Bir dakika on saniyesi kaldı.
Olamaz.
Daha anne çorap alacaksın, bandana alacaksın.
O ne Meral ya?
altı dokuz bu var.
O ne be?
Elimde tutayım da.
Doktorlara benziyor.
Bir dakikan kaldı. Daha bandana alacaksın, kilotlu çorap alacaksın.
Bu kaç?
<laughs>
altı dokuz. Ben bunu alıyorum.
Tamam.
Tamam çorap.
Yürüyün.
elli saniye kaldı. Bir de yürürken bak kendine bak.
Şunu alıyorum. Tam uyar mı? Uyar. Aldım. Bir de bandana alalım. Ali koş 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 koş.
on sekiz saniyen kaldı.
Meral on sekiz saniye.
beş.
Aynısını aldı.
dört, üç, iki, bir.
Aynısını aldı. Aynısını almadı. Aynısını aldı. Aynısını aldı.
Hayır aynı değil.
Tamam aldım.
Bakayım.
Seninkinin aynısı değil.
E, kilotlu çorap nerede?
Kilotlu çorap evde var. Onu giydirebilirim.
E o.
Hayır giydiremezsin.
Tamam çorapsız giydiririm.
Tamam ona göre oylarım.
Tamam.
Şimdi ödemeyi yapalım. Eve gidelim. Kombinleri deneyelim ama ben kızıma bir hediye almak istiyorum, gel.
Arkadaşlar kazanan belli. Anne şundan alsana çocuğu Allah aşkına.
Ben kızıma bir oyuncak alacağım.
Şurada bir tane zürafa gördük.
Hayır hayır sen karışma kardeşim gel.
Ay şuydu.
Git. Renge bak.
Hatta biz buraya koyduk. Çok sevdi.
Meral'cim bırak şunu, ne oyuncusu bırak ya.
Nerede?
Nerede diyor şey ayaklanıyor.
Al tut sen şunları.
Şu oyuncağı al kızıma.
Sen gidiyorsun.
Şunu.
Yürüme.
Ha, al. O ayıcığı da var ya onun aynısı. <laughs> Tamam bu bu.
Rengi bir bu var bir de o var.
Bu bu. Renk yok ki tek
Tamam.
Bununla, bununla güzel yürür.
renk.
Tamam.
Altı otuz alsaydı.
Evet kızıma da ben bunu hediye aldım.
Ben de şey alabilirim zaten.
Hiçbir şey alamazsın geç.
Çok sevdi
Daha ne alacak?
Hadi geç.
ama ağladı yani.
Ağladı diyor, yalan söylüyor. Evet şimdi eve gidiyoruz. Kombinleri puanlıyorum.
Kazanan belli.
Kazananı açıklıyorum.
Baba güzel puan ver ama.
Kızımın hediyesini göster. Hadi bakalım.
Geldik. Herkes kombinlerini aldı.
Sonunda.
İlk kiminki giyinsin?
Ben.
En son benimki.
Tamam sonra ben.
İlk benimkini istiyorum.
Tamam ilk Kuzey'e giydirecek.
İlk ver Kuzey senin kıyafetin.
Arkadaşlar şu kurdale bile bunlar bin basar.
Annen giydirecek gelecek. Ver annene takımı.
Tamam. Bak bandana olarak bunu takıları da
Siz de o sırada ne yapın?
Baba herkese puan vereceksin.
takmanı istiyorum.
Tabii.
Takıları takamam bu ikisi, bunlardan birini seç.
Tamam bir tanesini seç.
Şu.
Tamam. Arkadaşlar siz de
Müthiş seçtim var ya kombini. Siz de arkadaşlar bu arada yoruma yazın Salim, Kuzey, Meral diye. Hangisinin kombini daha iyiyse ona göre de yorumlardan bakacağız. Babam şu haksız maksız değil mi?
Bize bunu mu açak?
Evet biz de onu açalım.
düzgün aç.
Ben var onu çok merak ediyorum.
O oyuncağı bak.
Ben de.
O tekerlekli Elif'te onun oyuncağı var.
Aa kardeşler.
He biliyorum, geçsene.
Kardeş, kardeş oyuncağı var.
Harbi lan.
O oyuncağı bu yürüme şeyi.
Bırak abi.
Elif şimdi gelecek giyinip. Bakalım kimin kombinini seçeceğim.
Tabii. Bir şey diyeyim mi bak, gerçekten benim çok güzel değil.
Lan senin kafanda kesin bir şey var ama giyince benimki daha.
Ben haksızlık yapmam. Benim o beğendiğimi alsaydınız şu an o birinciydi.
Hayır.
O
Değil mi
O,
beğendiğim
arkadaşlar?
o hiç güzel değil benimki.
Yorumlarda söyler misiniz?
gerçekten bu arada çok kötüydü.
Bak başka renk olsa güzel de. Rengi güzel değil.
Geç bakayım.
Ee. Oha lan.
Bu karakter.
Ana! Tut şunu, ben açıyorum, sen tut.
Evet, o oyuncağın aynısı.
Ben bunu çıkartayım.
Onu takacağız. Elif onunla yürümeye çalışacak. Oradan da basacak tuşlara. O da ne pil yer ya.
Gülüyor bak.
Bir şey olmaz. Aa kapaklar falan da var buraya gelecek.
Ha kullanım kılavuzu da burada.
Ben hemen iki dakikada takayım arkadaşlar.
Ana yapıştırdı.
Onlar şeylere geliyor, kitaplarına. Bak burada kitapları var.
Bunlar da vidaları.
Bu kitaplı mı bu?
Evet. Ben hemen takıyorum arkadaşlar. Evet, yürüteç hazır.
Ben yaptım arkadaşlar.
Sen mi yaptın?
Sen mi yaptın?
Elif de hazır, geliyoruz.
Ben yaptım.
Bir şey diyeyim mi? O kadar güzel bir kombin yapmışımdır kesin.
Öyle mi?
Geliyoruz.
Getir hadi.
Geliyoruz.
Evet, prenses geliyor. İlk kombin.
Alkışlar.
Oo, oo,
Stilim sensin.
Oh my god!
oha lan.
Wow.
Oh my god!
Uy.
Çok çok güzel, çok güzel.
Getir çocuğu, yanaştır ya.
Elif Hanım çok güzel, çok çok güzel, çok güzel.
Evet, kombini puanlıyoruz.
Şirin müthiş.
Kombinimiz tam bir sabah kahvaltı yapıp spor yapma kombini.
Müthiş olmuş.
Pazar keyfi.
Müthiş olmuş.
Yeah, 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 yeah.
Evet. Abonelerimiz gördünüz.
Müthiş.
Birinci ürün bu.
Kuzey'in.
Ve şimdi sonunda
Kaç puan?
Salim'in bence olsun.
vereceğim.
En son ben olayım.
Puanları sonunda vereceğim. Şimdi ikinci kombin gelsin.
Salim Yanık.
Hadi. Oy çok yaşa, iyi yaşa.
İyi yaşa. Evet, o arada Elif'e oyuncağını göster.
Elif oyuncağına bak annem.
Gel yürütelim bir kere.
Bak.
Sen dur.
Daha yürüyemez anneciğim.
Sen geriye git. Nasıl yürüyecek çocuk?
Bak, oyuncağın aynısı Meral. İşte.
Evet onun aynısı orada dedim ya ben. Aa.
Benim kızım oynayacak onunla. Hadi ikinci kombin gelsin.
Gel bakalım.
Aa piyano.
Hadi.
Stilim sensin.
Hoppa. Hadi.
Sıra bende.
Hadi bakalım. Şu an puanımı verdim içimden.
Sekiz.
on üzerinden veriyorum puanları.
Dokuz.
Sekiz ya dokuz.
Bir şey diyeyim mi?
Kombin, renkler, tonlar.
Müthiş de müthiş kablo. <laughs> O hemen.
Bu saç ne? Askere mi gideceğim?
Gel abi.
Evet, annen içeriden gülüyor. Komik bir şey oldu demek ki.
Çorabında bir şey varmış.
Salim iki yüz elli T L'dir.
Ee, tamam kardeşim anladık, sensin yani.
Bekle. Biliyorum ya.
Hemen şöyle.
Gösteriş yapıyor burada bize. Bırakır
Evet
Evet.
mısın benim şeyimi?
arkadaşlar, ilk kombini gördünüz. İkinci kombini şimdi göreceksiniz.
Annem gülüyor benim kıyafetlerime.
Şimdi gidiyorum.
Geriye sarın sarın bakın, sonra oy verin. Salim mi?
Ya niye gülüyor ya?
Kuzey mi? Meral mi?
Niye gülüyor? Bir şey mi var?
Ama benim aldığım kombini de söyleyin, Ali yazın.
Hadi o, hadi o.
Oo. Geliyor.
Yuh.
Prenses geliyor.
Ana.
Ne oldu?
Bebeşi sırf pembiş yapmış.
Nasıl? Hayır.
Lan çorap yırtık.
Yırtık çorap almış çocuğa.
Hayır abi donların gibi.
Kızım.
Bu ne Salim?
Hiç verme çocuğu, verme çocuğu.
Çok güzelsin.
Bu ne?
Düzelt üstünü çocuğu.
La benimki daha güzel. Ne derseniz yiyin.
Düzelt.
Salim bu ne yırtık çorap?
Evet arkadaşlar. Şimdi müzik vereceğim. Al kucağına.
Hadi dans.
Evet.
Hadi.
Evet, bu da Salim'in kombini.
Şimdi göster.
Lan dayı göbek dayı.
Şimdi sahneye çıkart hadi.
Ha.
Stilim sensin.
Bizimle dayılsın.
Stilim sensin.
Bizimle dayılsın.
Onda on.
Bizimle dayılsın.
Bakalım. Dur şimdi.
Renk uyumu, renk uyumu, renk uyumu.
Elif Hanım çok güzelsiniz.
Her şey pembe aynı.
Maşallah size.
Hanımefendi çok tatlı.
Çok tatlısınız.
Hayır diyor.
Öyle yapıyor.
Prensesim. Evet, buna da oyumu verdim. Gidebilirsin.
Yes, yes, yani.
Ve son kombin gelsin.
Evet.
Evet, son kombin.
Çok klasik.
Stilim sensin.
Bu ne ya?
Evet.
Bence çok tatlı oldu.
Ha bu arada puan kırmanız gereken bir konu var.
Hayır, sizde de vardı kilotlu çorap.
Kilotlu çorap.
Ben oraya takmıyorum.
İçinde vardı.
Evet, şöyle göster.
İçinde vardı oha ya.
Neye bakacağım?
Biraz daha büyük.
Benim kızım çuval giysi yakışıyor.
Ne değilse tatlı oldu.
Şöyle göstereyim.
Çok güzel.
Şahane.
İçimizde başka renk bir body var ama o bozdu.
Çok güzel olmuşsun kızım.
Çıkın. Evet.
Elif.
Yok.
Şöyle siz de bakın arkadaşlar.
Yok.
Şimdi karar anı.
<laughs> Aşkım niye bana ters ters bakıyorsun?
Evet.
Kuzum çok güzelsin.
Söyle.
En sonuncuyu söyle.
Şimdi
En, en sonuncu.
Evet.
bekleyin.
Hadi.
Birazdan. Evet. Şimdi kendi kendi aranızda bir puan verin bakalım. Dürüst olarak.
Aynen bak dürüstçe.
Ben anneme altı veriyorum.
Objektif.
Evet.
Kuzey'e de sekiz veriyorum.
Abartma ya. Yürü git ya.
Çok klasik olmamış.
Ben
Bu,
Hayır, bence kız
anneme
bu ne?
çocuğu.
Masa örtüsü mü?
Hayır.
ben anneme yedi veriyorum.
Hayır.
Abime de yedi veriyorum.
Ben kendime veremiyorum değil mi?
Sen hayır kendin sıfır
Kendime versem on puan vereceğim. Yıldızlı
Aynen.
verirsin.
şekilde ama. Salim'e altı veriyorum. Kuzey'e sekiz veriyorum ben.
Ya, ya, ikisinin arasında ben kazanıyorum bu arada.
Kuzey sonuncu olsa ben kazanırım direkt.
İpuçlar aslında oylarınız kabul olmuyor ki. Ben sadece
Evet, olmuyor.
Evet.
Sen
Biliyorum.
söyledim.
söyleyeceksin.
Ama mantıklı konuştunuz bence. Şöyle yanaşın.
Kim mantıklı konuştu?
Bence çok mantıklı konuştun.
Arkadaşlar şimdi videoyu durdurup herkes oylarını versin ve kimin birinci olduğunu söylesin.
Bir saniye. Tabii ki de Kuzey Yanık.
Şimdi bu elbise çok zarif.
Evet.
Çok tatlı olmuş.
Çok şirin olmuş.
Evet, kız çocuğu.
Benim kızım çok
Ay ay ay.
Kız çocuğu.
güzel olmuş. Bir de gülüyormuş benim kızım.
Evet, çünkü kız çocuğu bu.
Babasını oyuncak almış.
Çok yakıştı. Ha, sen sus. <laughs>
Hayır yap kızım.
Abla çok kötü olmuş.
Hayır yap.
Ah!
Çekil be.
Kuzey'e yapıyor.
Hayır yap kızım.
Aşkım.
Tokat atıyor.
Hayır. Hayır da aşkım. Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır de.
Anlatıyorum. Elbise çok güzel. Kumaşına bakmam lazım.
Çok güzel
Oo,
Baba bizimkilerin niye bakmadın?
kumaşı.
kadife.
Kadife.
Valla bizimkilere niye bak?
Kadife.
Kadifeden kesersin.
Evet. Ondan sonra ama bana çok böyle hitap etmeyen bir elbise.
Ya of!
Ben kendime bahsedeyim bro bro.
Salim'in elbisesi, aldığı kıyafet çok sade.
Elbise mi?
Böyle sanki hani gece yatarmış da
Bunaltıyor.
Uykuya gider gibi.
giy dermiş gibi, uyku kıyafeti gibi.
Ay gece için ye.
Çorap da yırtık zaten.
<laughs> Ay, hava girsin altta.
Hangi ablanın? Ezme.
Salim'i Kuzey'in aldığı benim beğendiğime bir tık benzediği için
Ya biliyoruz ya.
Biliyorum.
ee, ve herkes de yoruma yazsın yani. Göz var, nizam var.
Ay herkes yoruma yazsın lütfen.
Müthişti var ya.
Kimin kombini güzel?
Ama Kuzey'inki anneminkinden iyiydi.
Seninkinden iyiydi.
Evet bak sen işte bak kendi aranızda da hep Kuzey'e zaten birinci verdiniz. Daha aynı onu demek istedim.
Yani Kuzey birinci.
Evet, kısa ve net açıklıyorum.
Yani, yani.
Kuzey'in kombini en iyi kombin, ikinci kombin Meral'in kombini, sonuncu Salim'inki. Kendi kıyafetleri gibi berbat ol.
Salim aynı ne yapmış biliyor musun? Kendi giydiği kıyafetlerden almış.
Liverpool'da bir Berbatov vardı, aynı ona benziyor.
<laughs> Biliyorum berbatı.
<laughs>
Ağlama Salim, ağlama.
Ama böyle de bir ara bu elbiseye verecektim puanı.
Öğreneceğim.
Çok tatlı olmuş.
Ya çok tatlı oldu çünkü.
Bayramlık kız gibi olmuş.
Sadece arkadaşlar şu içindekini çıkarmak istemedim. Niye dersiniz?
<laughs>
Çünkü Elif ağlıyor onları çıkardığım zaman, ağlatmak istemedim.
Salim bak sen de hak ver yani. Seninki ne biliyor musun? Hadi Meral Elif uyut <laughs> kıyafeti gibi.
Hayır, o bütün kızlar öyle giyiniyor.
Kuzey'inki nasıl biliyor musun? Böyle bir hafta sonu pazar kahvaltısına giderken böyle üstüne giymiş.
Benim. Benim. Benim.
Ya da bir
Aynen işte ben onun aldım.
Benim.
koşuya. Bu da böyle bayramda anneannenin babaannenin evine gidercesine giyinmiş.
Geç şunu.
Para istemeye gidermiş gibi. Çok tatlı olmuş ama
<laughs>
Annesine sarılıyor.
benim kızım.
Bana sarılıyor yavrum.
Hayır bana sarılır.
Bana sarıldı kameralarından.
Hep bana sarılır.
Bari onu inkar etme,
Puan
Tamam
çektim.
kırıyoruz.
Elif'e gel aşkım sarılak.
Öp anne.
Meral sonuncu.
Bak ya dedim ya bana sarıl.
Evet, beş bin lira ödülün sahibi e, Kuzey Yanık.
Güle güle harca.
Ne yapacaksın bu parayla?
Elif'e bir tane kıyafet alacağım.
Elif'e bir biraz daha kıyafet alacağım.
Kıyafet.
Bir de hep o kıyafetin aynısının benzerini kendime alacağım, birlikte giyeceğiz.
Sana kıyafet alacak mı Elif? Elif sana kıyafet Kuzey alacak mı?
Tamam.
Alacağım.
Alacak mı kıyafet?
Evet, benim kızımın uykusu geldi. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler.
Evet. Evet.
Bir, bir.
Sizi çok seviyoruz.
Benim kanalım anneciğim.
Tamam seviyoruz dedik. Yani seviyorum.
Bir videonun daha
Çok
Sen bir şey dedin
sonuna geldik.
seviyoruz.
mi? Çorabı yırtmış.
Sen bana çorap morap alma he. Aynası Kuzey'in dediği gibi donların gibi yırtık yani. <laughs>
Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve kimin kombininin daha iyi olduğunu yorumlara yazmayı
Unutmayın. Unutmayın. Evet yazın lütfen. Hakkımı yediler.
En güzel benim kombinim arkadaşlar.
yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Bye bye.